Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ee, noob'ların yemeği olacağız. Evet, doğru duydunuz. <laughs> Birazcık değişik oldu. Bir farklı bir oyunda geldim yine karşınıza. Burada gördüğünüz arabalarla buradan kaymaya çalışacağız. Bu arada bu ne diye sorma, sormayın yani. Bu herhalde yaprak var. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu, orada da bir şey var. Neyse bakalım, durun. Şimdi arkadaşlar burada noob'ları yiyeceğiz. Dorman diye bir şey. Ben birazcık oynadım arkadaşlar. Para kastım. Bakın birazcık para kasarsak şu üç yüzlük yere geçeceğiz abi. Buradan kayacağız. Ondan sonra buradan kayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ve tabii ki de sadece araba yok. Yani böyle oyunlarda sadece araba olur mu? Cık, olmaz. Yemekler de var. <laughs> Ve garibime gelen şey de yemeklere de binebiliyoruz. Evet neyse, çok sorgulamayın, başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben ilk başta hangi arabayla gitsem, normal sedan arabayla gitmek istiyorum. İlk bölümden gideceğim arkadaşlar, size ilk bölümü göstermek için. Bu arada şuradan ben e, yakalamaları açalım arkadaşlar. Neden diye soracaksanız tabii ki de yani video kapı. Evet. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar bu arada şu anda hop hop arkadaşlar hop geldik. Hop geldik. Hop geldik. <laughs> Arkadaşlar tamam. Şu anda yakalamayı yaptık. Tamam. Bu arada elli şey verdi, iki yüz doksan tamam. Arkadaşlar buradan da tuvalete. Evet. Ondan sonra buradan da zaten şey ışınlanıyoruz otomatik. Hadi bir de F bir aracıyla gidelim. Bu sefer de şuradan gidelim. Burayı da size göstereyim. Burası birazcık daha uzun bir yer abi. abi. Şöyle gidiyoruz mesela. Allah! Dur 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 dur. Abi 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 abi. Ters döndük. Ters döndük. Ee, ters döndük abi. Cumhuriyet Mahallesi'nde kaza abi. Cumhuriyet Mahallesi'nde kaza. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Tamam. Abi şimdi çıkar mıyız? Allah. Yani bunları sorgulamayın. Bunlar dışkı. Evet dışkı yani. Oyun bazen dışkı bırakıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. üç yüz elli oldu. O zaman hemen gidelim şuradan. Hatta e, buradan yemeğe binelim. Keke binelim. Keke. Kek yani. Çok sorgulamayın abi işte yani. Size bir oyun bulduk. Abi o ne? <laughs> Abi o ne? <laughs> Bir dakika but mu o? Bir dakika but mu? Şaka mı o? Şaka mı ya abi? Bu arada şöyle kilidimizi açtık arkadaşlar. Ve kilidi açınca para da gidiyor yani. Öyle bir sıkıntımız var. Para gitmesi kötü. Bakın ben hiç buradan gitmedim. İlk defa zaten sizinle açtık. Oy Tokyo Mokyo Drift otuz. <laughs> Neyse gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Of öyle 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 kekle gidiyoruz ya. Bu arada Allah dur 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 dur. Bu arada şöyle size göstereyim, her defasında noob değil yani. Noob ama farklı kıyafetli noob abi. yetmiş tane şey veriyor. Bu arada her bölümde en, yani en fazla olan yerde abi direkt düştük. En fazla e, şey olan yerde daha fazla para veriyor. Ben konuşamadım <laughs> ya yine. Tamam. E, ben bu sefer e, şey sakız. Evet sakız yani. Sakıza bindim arkadaşlar. Gidiyoruz. Bu arada bir sonraki bölüm nasılmış? yedi yüz istiyor. yedi yüz yaparız ya. Kolay kolay. Allah dur düşme.
yedi sekiz defa böyle kaysak abi yaparız. Sıkıntı yok. Gidiyoruz bu arada abi şu anda. Hop kay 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 gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu arada bu yiyeceklerde parçalanma olayı yok. Yani sadece arabalarda var. Birazdan da arabayla gidelim. Mesela otobüsle gidebiliriz. Otobüs var bu arada arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Otobüsümüz de var yani. Otobüs olmazsa olmaz. Bu arada şu an ragdoll yapalım. Biz direkt düşelim abi. Daha eğlenceli o. Eee, öldüm. <laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi otobüse bineceğim abi. Bak direkt otobüsün yanında zaten doğduk abi. Şuradan hemen bineceğim ben otobüsüme. Hop. Mın. Şuradan abi dur. Abi drift atıyorum. Abi otobüse drift attım. School bus. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada size videomuza like atmayı unutmayın. Ben sizin için böyle bu tarz oyunları getiriyorum. Şu anda yüz on sekiz aboneyiz yani. Belki bu videoyu yayınlı, yayınladığımda yüz yirmi bile olabiliriz. Geri geri gideceğim oğlum. Vallahi herkes geri geri şey ileri ileri gider. Ben geri geri gidiyorum. Hadi bakayım. Bu da Noobkralı fark. <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı diyoruz ve başlıyoruz. Şuradan ben yine yakalamaları açacağım. Bu, bu, bu sefer çok güzel olacak bence. Hoppa tamam. Şöyle hop tamam. Ya da şöyle hop tamam. <laughs> Bir sürü çektim arkadaşlar. Lan abi yedik. Aha direkt düştük. Vallahi direkt düştük. <laughs> Şaka maka direkt düştük. Ve bu arada vermedi. Yani baga soktuk. Oraya gitsem bir daha bilmiyorum. Durun bakalım. Belki gitmeyeyim. Dur gitmeyeceğim. Bakayım yani o girişine tuvalet bölümüne. Sıkıştım orada lan. Sıkıştım var. Abi tuvaleti bağlamış mıyımdır lan ben? Yok ya baklamamıştım. Herhalde baklamamışımdır. Söylemedim. Ya gideyim abi bir şey olmaz ya. Ne olacak? En kötü tıkanırız ya. <laughs> Valla tuvaletteki kaka gibi tıkanırız. Bu o ne lan, orada ben varım. Neyse dur bakayım. Birazdan oraya gideceğim abi. Ne var merak ettim çünkü. Dön abi. F birde gidiyoruz abi. Dur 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 dur. Yavaş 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 yavaş. Dur bak gir. Harika girdik abi tamam. Hadi bakalım kayıyoruz arkadaşlar şimdi. Bu arada ok işareti bir yeri gösteriyordu abi. Hadi bakalım oraya da gideceğiz bakalım. Bak, ok işareti bir şey gösteriyor. Neyse birazdan gideriz. Bu arada arkamızdan şey ateş çıkıyor abi ya. Şu anda ama vermemesi çok gıcık bir şey ya. Vallahi yani bu kadar gıcık bir şey yok. Tamam. Seviye iki diyor. Burada seviye iki diye bir şey var lan. Dur bakayım. Ben seviye iki olmayı hiç buraya gitmeyeyim. Kilidimi aç dedim. Seviye azalmıyor. Kilitlenmiş diyor. Tamam burada obi var abi. Kolay ya. Obileri biliyorsunuz. Ben çok iyi yapıyorum. Bak direkt geçtim abi tekte. Oha bu ne lan? Bu ne abi seyahat? Aa zaman makinesi mi var? Oha iki bin on üçe gidelim. Gidemeyiz. Gider miyiz? Abi gidiyor muyuz? iki bin on üçe ziyaret ediyoruz. Abi böyle bir şey olsa çok iyi. Ben bu oyunu bilmiyorum da. Oha. Bu ne lan? Oğlum bir dakika. Oha iki bin on üç şeyi. Vay be. Chat voice. Bu ne lan? Matt Studio. Vay be arkadaşlar. iki bin on üç abi harbiden bir dakika. Ne?
Aa, abi ben ben şok. Ben şok. Bakayım ben bu arada buradan nasıl kayacağız lan? Arabalar nereden nereden çıkarıyorsunuz lan? Ha, buradan çıkarıyormuş. Abi. Duygulandım. Valla. Ya ben bu oyunu iki bin on üçte oynamıyordum yani. Roblox iki bin on üçte oynamıyordum ama duygulandım abi yani. Ne kadar şey olsa da duygulandım abi. Eski map yani. Bilmiyorum, baksana abi daha yanlara falan hiçbir şey koymamışlar. Bu Roblox'un eski arabası lan. Abi bir dakika, bu harbiden arşivde var mı? Mesela, mesela iki bin on dokuzda falan gitsek bir dur. Ben kaymak istiyorum ben. Abi kayamıyorum. Giremedim. Gireceğim. Aa, giremedim. Durun. Birazcık bug'lar var tabii. Şu anda sürüm bir nokta. Abi sürüm o zamanlar böyleymiş ve koşmuyoruz. Değişik abi. Tamam. Seyahat dedim. Mesela atıyorum iki bin on dokuza gidelim. Ya iki bin on dokuzda mesela ne oluyor onu merak ettim. Çok bir şey yoktu. Belki iki bin on dokuz en son senedir yani. iki bin on dokuz en son güncelleme gelmiş. Bilmiyorum. Vallahi bakayım. Ee, yo iki bin on dokuzda farklı. Dur bakalım. Oğlum bu arada çok hızlı koşuyoruz lan iki bin on dokuzda. Tamam, iki bin on dokuz birazcık daha böyle geçmişti abi. Bu ne olmuş lan bunlara? Bug oluşmuş galiba. Şuna binelim mesela, durun. Mesela buna bindik şimdi. Bundan nereden kaysak kilitlenecek yüz puan. Aa. Bak ama tabii birazcık daha şey. E, birazcık daha e, böyle iyi olmuş yani. Mesela bir önceki kaydığımız yerden aynı neredeyse burası. Tabii aynı bile olabilir de aynı değil. Bak şu anda mesela aynı, tamam girdik abi. Ama bak bu sefer ragdoll falan diye uzanın diyor. Ha. O zamanlar ragdoll yokmuş, uzanmak varmış, oturmak varmış, anladık. Tamam abi. <laughs> Birazcık yani üzülmedim diye iki bin on dokuz benim oyuna başladığım sene. Yani şeye başladığım sene. Dur lan. Oğlum uzman kalk lan. Oğlum düş artık ya. Yemin ederim artı yirmi bir slide deneyimi. Aa bak o zaman direkt böyle ekran kararması falan yokmuş, anladım. Peki şimdi mesela şimdiye nasıl dönüyoruz? Harbiden onu çok merak ettim, durun. Bak yine burada böyle evet bunlar var ama e, yok abi. Tamam. Ben gideceğim, benim zaman makinesi. Vallahi ama duygulandım abi, böyle bir şey olması bir oyunda çok güzel ya. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Durun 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 durun. Dönüş dedim abi, direkt döneceğim ya. Ben şimdiki e, zamanıma dönüyorum. Ben şimdi, şimdiki zamanım daha iyi bence. Harika. Ya ben şimdi burada kasılayım, kasılacağım zaten. Ah geldik. Vallahi şimdiki zaman daha iyi ya. Allah bilir var ya. iki üç sene sonra burası nasıl olacak? O zaman... Neyse dur. Atladık atladık. Sıkıntı yok. <laughs> Neyse tamam tamam. Direkt gittik en azından. Hadi hadi kardeşim spamla beni. Bak buna hiç bilmem. Bu nasıl bir araba mesela? Dur bakalım, gidiyoruz arkadaşlar. Buraya gösteriyor. Dur of drift. Oğlum drift atıp durma ya. Bu arabalar neden böyle drift atıyor? Allah dur lan. Bu arabalar bu ne abi? Normal Tokyo drift arabaları bile bu kadar şey değil yani. Kayan bir araba değil derken düştük. Al diyor mesela. Bu al ne? Aha ben düştüm lan. <laughs> Arkadaşlar ben düştüm, gidiyorum. Yemin ederim gidiyorum. Ana araba da arkadan geliyor. Abi aa düştüm. Ee, arabayı herhalde verir değil mi ya? Ya ben ikide bir kasamıyorum ki para.
Durun. Ben yiyecekle gideceğim abi. Şuradaki turkey batla butla gideceğim, butla. But but gel but. But yahu bir buta bineceğim ya, gel. Tamam arkadaşlar, yüz doksan hala şeyimiz var ya. Ben buradan bir gidemedim. Base'im diye bir şey var. Hop girdim arkadaşlar. Tamam. Ben bak ben buradan girdim abi. Hadi hadi hızlı abi, hızlı yani. Çok da hızlı değil. Hızlı değil. Hızlı değil. Tamam tamam. Vazgeçtim, hızlı değil. Vallahi hızlı değil. Abi ben bir kere şuradan para kazanmak istiyorum lan. Abi aman çıkma çıkma ya. Abi anlamadım gitti, ben buradan para kazanamayacağım galiba ha. Bana buradan bu adamdan ekmek çıkmayacak mı anlamadım gitti ya. Abicim kayayım lütfen, düşeyim bari bak. Heh tamam, artı yetmiş tuvalet şeyini verdin, tamam. Eyvallah ya. Vallahi sonunda arkadaşlar <laughs> anlamadım gitti ya. Tamam düştük abi, direkt düştük, tamam çok iyi çok. Aa girmedik. Ha, girmedik, tamam girdik. Harika tamam. Şimdi mesela neyle girsek abi? Bak şu peynirle ben abi dur lan. Peynirli ben dur takoya bindim. Peynir peynir gel. Ee, şöyle hemen gidelim. It's raining tacos. Aklıma o şarkı geldi lan. Neyse. Şimdi bu arada benzin diye bir şey var. O nereden ya? Anlamadım onu. Neyse durun bakalım. Şu anda gidiyoruz bu arada. Peynirle derken abi düşme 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 düşme. Düşme düşme tamam. Şu böğürtlen'de de bir kayalım da ondan sonra artık videomuzu bitirelim derken abi peynir girmedi. Bu adam peyniri galiba sevmiyor. Girdik abi tamam. Oh sonunda ya valla girmeyecek diye o kadar korktum ki. Yani çünkü ragdoll dedim abi, direkt gidelim şöyle. O, ee, öldüm. <laughs> Tuvalete düşüyordu. Yani iğrenç bir şey ama yapacak bir şey yok. Oyun. Hatta ya da bu arabayla gidelim. Bir, bir de bu eski Roblox arabasıyla gidelim. Ondan sonra artık videomuzu bitirelim. Hadi bakalım. yedi yüzde bu arada yeni yer açılacak. Onu da bir sonraki bölüm artık açarız diye düşünüyorum. Ya oğlum gıcık mısın ya bak. Ha bay bay hadi. <laughs> Oğlum adam bedavadan binmeye çalışıyor. Ma- abi manyak mı bu? <laughs> Bana gelmek için sırf ragdoll'a bastı manyak. Abicim sen manyaksın vallahi. Neyse dur ben gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Girdik mi? Vallahi girdik abi. Hadi bakalım tamam. yetmiş üç oldu abi orada. Kırıldı ya, yetmiş üç oldu. Dur. Hemen gidelim arkadaşlar. Gidemedik. Gittik ha. Tamam ragdoll off. Çok kötü düştük. Tamam. dört yüz üç paramız var. O zaman arkadaşlar bugün şu bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.